17 Ağustos 1999 depreminde 16. yıl geride kalırken Bülent Ecevit Üniversitesi Devlet Konservatuarı öğrencisi Adem Yıldırım farkındalık yaratmak ve dikkat çekmek için Gazipaşa Caddesi'nde elinde "Sesimi duyan var mı" yazısıyla tek kişilik eylem gerçekleştirdi. Yıldırım'ın yollara karanfil serdiği gözlenirken yoldan geçen vatandaşlar şaşkınlık yaşayarak olayı izledi. Pusula'ya konuşan Adem Yıldırım amacına ulaştığını belirterek zabıta ekiplerinin de eylemine engel olduğunu ifade etti.
Ben aslında Gemlik'te ikamet ediyorum. 99 depremini çok yakinen yaşadım. 9 yaşındaydım. Orada aylarca sokakta yaşadık. İnsan her yerde kan ve insan ölüleri içinde yaşadık. Yani aylarca temizlenemedi bu. Bu yani Türk halkı için çok çok acı yani kesinlikle unutulmaması gereken bir olay. Ben performans sanatçısıyım. Toplumsal olayların hepsinde sokağa çıkarım. Bugün de burada yaklaşık bir saatlik yine sessiz bir performans sergiliyorum. Amacım farkındalık yaratmak. Yani buradan geçen insanların tepkilerini görüyorum ve insanların unuttuklarını hissediyorum. Ya bu da şahsen bu acıyı çok yakinen yaşamış biri olarak benim canımı yakıyor. Yani bu büyük acıların hiçbir zaman bu kadar çabuk unutulmaması gerekiyor. Toplum olarak yani daha fazla duyarlı olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bütün toplumsal olaylarda hep bir şekilde sokakta olmaya çalışacağım ömrüm boyunca. Bunu 2 yıldır Zonguldak'tayım. 2 yıl daha buradayım. 2 yıl daha burada ne olursa olsun hep sokakta olmaya çalışacağım. Daha farkındalıklı bir dünya, daha güzel bir dünya için sokak sanatçılarının ve sanatın en önde olmasını doğru görüyorum.
Unutulduğunu düşünüyor musun?
Unutulduğunu düşünüyorum çünkü az önce bir zabıta geldi ve bana çabuk buradan çık, başka yerde dur dedi. Ben de dedim ki bugün ayın 17'si ne olduğunu biliyor musunuz? Bana cevap veremedi. Sonra ben dedim ki zaten ben sivil polislerle işimi hallettim dedim. Kimlik kontrolü yapıldı. Sonra polisler gelince adam gitti ama onun o tavrı, yani o yaklaşımı ve bu 17 Ağustos'u bilmiyor oluşu o kadar acı ki. Yani sen bir görevlisin, yaklaşık 50 yaşında bir adamsın ve bunu unutmuş olman bence çok acı. Geçen Soma'nın yıl dönümünde yeni üniversitenin önünde çıktım, performans sergiledim. Normalde Zonguldak'ta çok bulunamıyorum. Genelde Bursa'da, Gemlik'te, o tarz yerlerde performans sergiliyorum. Zonguldak'ta ikinci performans. Yani amacıma ulaştığımı düşünüyorum çünkü insanların bunu okuyup en azından sorgulamaları benim için iyi bir şey. Yani evine gittiğinde belki de bugünün önemine bakacak, bugün ne olduğuna bakacak ve belki bunu çocuğuna anlatacak ve çocuğu bu farkındalıkla yaşayacak. Bu benim şahsen amacıma ulaştığımı düşünüyorum.